Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese inşallah efsanevi çıkar.
iPhone, ybj, iPhone. ybj, ybj, ybj. Aman.
Ne var lan?
Oğlum lanlı munlu açacaksan kapatayım.
Ne oldu anlat.
Bana hediye alacaktın ya.
Ha,
Ben hediyeyi belirledim.
neymiş o?
iPhone. ybj, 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 iPhone. Hop. ybj. ybj iPhone. Hı. Aman.
Ne var lan?
Oğlum lanlı munlu açacaksan kapatayım.
Ne oldu anlat.
Bana hediye alacaktın ya.
Ha,
Ben hediyeyi belirledim.
neymiş o?
iPhone.
He amına koyayım.
Oğlum yayındayım, küfretme.
<laughs> iPhone ben kendim almıyorum Rızeli.
iPhone istiyorum ben.
Ben sana manevi değeri çok yüksek bir hediye alacağım.
iPhone istiyorum ben. iPhone 12 Max. Pro Max.
Tamam alacağım sana iPhone 12 Max.
Söz veriyor musun lan?
Ama maketini.
Lan oğlum. Ayıp ediyorsun ybj. Sen çamaşır makinesi istediğinde vermedik mi lan?
Ayıp etmiyorum. Kendime iPhone 7 almışım.
Lan yediği ne yapayım ben?
Ben kendim almışım işte. Sen, niye sana alayım? Kendime almadığım şeyi sana nasıl alayım?
Tamam o zaman şöyle yapalım. Sen iPhone 12'nin parasının yarısını ver. Ben yarısını vereyim. Alalım.
Senin derdin ne? Ne istiyorsun benden ya?
iPhone 12 Pro Max.
<laughs> Tamam. Komik. Güzel şaka ya. Tamam lan.
Oğlum yarısını ver diyorum lan.
Tamam biz seni sonra ararız Laz Ali.
Oğlum yarısını ver diyorum, yarısını.
Biz seni sonra arayacağız.
Oğlum sen ne kadar haysiyetsiz bir adamsın ya. Kapattı suratıma eşek. Eşek. Lanet olasıca pislik. Pislik. Ben buna nasıl çamaşır makinesi aldım? Nasıl? Yarısını ver diyorum. Tamam yani.
Tamam inandık.
Kameralar birbirini örtmüyor değil mi sen oraya geçince?
Lan ne tutuyorsun lan? Elimi tutuyor ya.
Dur dur.
Bekir abi.
Bekir abi sakin ol abi.
Oğlum elimi tutuyor aslanım.
Tamam abi sakin ol.
Hayır. Abi bir dakika. Abi elimi tutuyor bu.
Ev güzelmiş ha kardeş.
Evet.
Yapmışsın evi lan.
Oğlum Berat Orkun.
Ne yaptın? Hep aynı videoları almışsın yani. Hani videoyu koy baştan izleyeydik bari. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bak, Berat Orkun nasıl bir video bu ya?
Analizler.
Oo.
Ne yapıyorsunuz, toplanmışsınız?
İyidir ne olsun ya. Dur yanına geleyim ben senin.
Yo, nasıldı gerisi?
Ooo, headshot attım.
Baya. Oğlum ne yapıyorsun?
Lan şey kırdı.
Ben ne yapacağım lan?
Vur lan vur. Oğlum.
Hedef ben miyim?
Çok iyi burası ya.
Arkadaşlar bana bir tane vurdu, 10 tane vurduk.
Oraya iyi ki sansür koymuşum arkadaşlar.
Arkadaşlar bana bir tane vurdu.
Şuraya iyi ki sansür koymuşum. Gerçekten küçük arkadaşlarımız <laughs> çok etkilenirdi buraya sansür koymasaydım. Kimse anlamadı burada el hareketi yaptığını YBC'nin. Bak sansüre iyi dikkat et. Gerçekten biz aile temalı bir kanalız.
10 tane vurduk.
Mesela anladınız mı? Bu çok önemli bir sansürdü. Yani hiç belli olmuyor şu anda. İyi, koymuşum ya. Koymuşum, koyuyorum kardeşim. Bundan sonra abi koyuyoruz, yapıyoruz bu sporu.
Evet. Oo. Abim Garloşa.
Doğruluk mu cesaret mi?
Cesaret.
Ağzın kapalı 3 kere A de. Bu arada videonun en güzel yeri burasıydı.
Ağzı İyiydi, iyiydi. İyiydi, çok iyiydi.
Berat nerede?
Burada kim var?
<laughs> Berat yine mi uyuyor?
Oğlum Berat lan burada. Oo! Lan Berat! Günaydın lan. İyi ki bu videoyu atmışım ya. Yoksa Berat Orkun nasıl böyle bir video yapacaktı değil mi? Öpeyim yani. Öpeyim. Öpeyim. Sadece öpeyim. Nasılsın?
Ben bu sabah niye uyandım lan?
Berat merhaba.
Merhaba.
<laughs> Vur şu elimi.
Öpeyim. Ya canım ben buna kıyamıyorum ya. Uyusun uyusun. Uyusun. Uyu uyu uyu. Uyu uyu. Uyu uyu. Uyu uyu. Uyu. Kıyamıyorum buna ya.
Kaz tüyü bunlar.
Çocuklara kıyamıyorum. <laughs> Burası iyi ya. Ben burada çok gülüyorum. Editlerken de bayağı gülmüştüm.
A few moments later.
Arkadaşlar Berat içeride uyuyor. Ya ben bu videoyu izlemeyeceğim ya. Açayım bari o videoyu izleyeyim. YBJ kışkırtmayı açayım baştan izleyelim arkadaşlar. En azından bir başından bir sonundan izlemeyiz ya. Adam random şekilde yerlerini değiştirmiş yapmış video. Tamam düşünmesi yeterli. Teşekkür ederim Berat Orkun da kardeşim. Yani bu ne ya? Uyuyordu videonun başında kıyamam demiştim ama niye kıymayayım ki? Neden olmasın? Su döküyoruz yani.
Ne yapıyoruz?
Su Oha lan.
Su mu döküyoruz?
Berat ıslancı.
Yere indirin öyle ıslatın. Yere çekin, yere çekin. 3, 2, 1, çekin. Ne oluyor lan? Verdi, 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 verdi.
Berat burada nasıl sinirlenmedi ben onu anlamadım. Bu arada yayına bir şey mi oldu? F5 atabilirsiniz arkadaşlar. F5 de var, güzel var ha.
Gerizekalı mısın? Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Kalk. Siz mal mısınız ama?
Berat su.
İç iç.
İç diye.
Bir yudum iç. Saat kaç?
Evet, sıra geldi.
Ay.
BMCM.
Bizde cesaret ön plandadır her zaman.
İçim şişti vallahi, içim şişti.
Kameraya karşı 10 tur twerk.
Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Laz'ın kardeşi olabilirim ama asla Laz gibi değilim.
Aynı kaderi yaşayacağız her zaman. <laughs> Buyur. Twerk'ini senden de alalım.
Yapmam demedim. Laz değilim dedim. Laz gibi amatörce yapmam dedim.
Oho.
1, 2,
Bayağı iyi yapıyor. Özellikle buraya şey koymamıştım, müzik koymamıştım. Daha cringe olsun diye.
3,
Oo, bayağı başarılı. Tamam. Bayağı başarılı.
2, 3.
Oğlum bu Garloş ne yaşıyor ha? Bu Garloş'un içinde bir şeyler var. Kaçmış adamın içine bir şeyler. Baba baba. Sadece Garloş'a odaklanın. Buradaki popoya odaklanmayın arkadaşlar. Bak uuu falan yapıyor böyle. Falan yapıyor bak. Bak bak.
Amatörce yapmam dedim. 1,
Garloş'a odaklan. Sahne değiştirdikten sonra Garloş'un ellerine odaklanın.
2, 3.
Oo, bayağı başarılı.
<laughs>
Tamam. Bayağı başarılı.
Yapıyor. Fakat beni Minecraft ekibine almadı. Biz Minecraft videoları çekeceğiz.
Aga ya bu nere? Ya abi bunu niye koyuyorsun yani, anlamadım ki Berat ya abi, aynı şeyi defalarca mı açıklayacağız kardeşim ya. Aga yeah come on.
Canlı yayınlarda oynayacağız. Brawl Stars harici farklı oyunlar atacağız dedik.
Tamam tamam ya. Aslında YBJ ile küs değiliz dedim burada, açıklama, geçin burayı. Boş. Ya geçiyorum bu videoyu. Berat teşekkür ederim hazırladığım video için kardeşim. Bak yine bu video, yine bu video, YBJ geliyor falan, full bu video. Okey. Berat. Belli ki çok uğraşmış ya. Geçen sene ben bir şey planlamıştım ya. Neydi biliyor musunuz? Güya sizden doğum günü falan hediyesi alacaktım.
Açamadım. Neden açamadım biliyor musunuz? Çünkü lanet olasıca bir korona var. Bir videonun daha sonuna geldik uşaklar. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Esen kalın uşaklar.